Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde yaşayan 23 yaşındaki Bekir Demirci deprem sonrası İstanbul'dan memleketine dönerek babasından öğrendiği pilavcılık mesleğini burada devam ettiriyor. Millet Meydanı'nda kurduğu seyyar pilavı tezgahında hazırladığı tavuklu pirinç pilavıyla ilçe halkına hizmet veren Demirci, memleketinde olmanın da mutluluğunu yaşıyor.
Tamam abi.
Hem ayran da sor. Var mı atacak mı? Kaç tane senin?
Demirci yıllardır babasıyla birlikte İstanbul'da çalıştığını, memleketinde bu alanda eksiklik olduğunu fark ettiğini belirterek deprem sonrası memleketime dönerek burada hizmet vermeye karar verdim. Türkoğlu'nda böyle bir hizmet yoktu. Bu yüzden farklılık oluşturmak istedim. Halkımıza bu lezzeti tanıtmak için elimden geleni yapıyorum dedi.
Ben Bekir Demirci, 23 yaşındayım. Şu anda Kahramanmaraş Türkoğlu'nda, Türkoğlu Meydanı'nda cadde pilavcısı olarak hizmet vermekteyim. İstanbul'dan geliyorum buraya. Babam 20 yıldan beri bu hizmeti veriyor İstanbul'da. Ben de 3-4 seneden beri yanında yetiştim ve bu işi burada yapmaya karar verdim. Burada böyle bir hizmet olmadığı için, farklılık yaratmak için ilçemize bu lezzeti buradaki insanlara tanıtmak istedim. Şu anda başladık. 2 haftadan beri buradayız. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda. İnsanlara bu lezzeti tanıtmak için elimden geleni yapıyorum. Elimden gelen uygun da, fiyatı da uygun tutmaya başladım. Tutuyorum. Saat 11 gibi buraya geliyorum. Pilavı evde kendim hazırlıyorum. Kendim pişiriyorum. Arabama getiriyorum. Bu arabamız burada. Burada geliyorum 11 gibi pilavımızı tezgahımıza atıyoruz. 11.20 gibi falan hizmet vermeye başlıyoruz. Saat de pilav kaçta 9'a kadar falan, akşam 9'a kadar falan burada durmaya çalışıyoruz. Bu şekilde daha çok pilavın bitme durumuna da bağlı oluyor. Ama elimizden geldiğince 9'a kadar burada durmaya çalışıyoruz. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Şu anda insanların bir kısmı daha bilmiyor henüz. Ama dışarıda yiyenler, daha önce bu lezzeti tadanlar burada da merak ediyor. Acaba buradaki nasıl diye. İnsanların kimisi meraktan geliyor, görüyor, arkadaşına tavsiye ediyor mesela. Arkadaşını alıyor geliyor. Güzelmiş diyor mesela. O diğer arkadaşını alıyor geliyor. O şekilde yayılmaya başlıyor. Uzun bir vadede güzel şeyler olacağına inanıyorum. Buraya gelme sebeplerimden biri de aslında depremden dolayı burası biraz gerilediği için ilçeme farklılık katmak istedim. İnsanlar mesela başka ilçelerde, başka illerde meydanlara gittiği zaman farklı lezzetler, farklı kültürler tadabiliyor. Ama buraya geldiğimiz zaman fazla çeşitlilik olmadığı için ben de bu çeşitliliği, bu lezzeti buraya katmak istedim. Şu anda da güzel bir şekilde ilerliyoruz. Allah bundan sonra nasibimizi açsın. Daha güzel şeyler olacak inşallah.